Aklımı sorma, çoktandır kayıp.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Nurse Horror adında değişik bir korku oyunu ile daha karşınızdayım. Böyle oyunların, videoların devamı için arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Play Store'da dolaşırken böyle buldum. Değişik bir korku oyunu yani. Yani orta beğenilmiş değişik bir oyun. Gelin hemen şuradan başlayalım. Değişik bir oyun. Evet şöyle hemen başlayalım. Gördüğünüz arkadaşlar böyle değişik bir hikayesi var. Bakalım ne oluyor? Ne oluyor la? Oha, adamın karşısına bir şey çıktı amına. Adam öldü. Adam öldürdü lan. Ne oluyor oğlum, bizim ekrana ne oluyor? Tövbe tövbe. Şu şeyimi de facecam'i de biraz şöyle koyayım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Değişik bir oyun yani. Abi yürüyemiyoruz. Heh. Şöyle şeyi falan iyi mi arkadaşlar? Sen hassasiyeti. Şunu biraz arttırayım. Şuradan devam edelim. Gördüğünüz gibi böyle. Abi yürüyemiyorum. Burada yatağımız var arkadaşlar. Değişik. Yine değişik bir yerdeyiz. Hapishane gibi. Bu ne abi? Tövbe tövbe. Burada tuvalet var. Üç, bu nasıl tuvalet la böyle? Üçgenli möşgenli. Tövbe tövbe. Burada arkadaşlar kapı var. Gördüğünüz gibi adam burada ölmüş. Biz rüya görmüyorduk demek ki. Çünkü gerçekten ölmüş. Dayı sana yirmilik çaktılar dayı. Amına koydular senin. Gördüğünüz arkadaşlar burada öldürdüler. Burada kapı açık. Kapıdan gidelim arkadaşlar. Aa, burada yatak sıkışmış. Buradan geçemiyoruz. Burada çöp kovası gibi bir şey var. Vallahi anlamadım. Burada böyle bir şey var arkadaşlar. Bura açılıyor mu? Açıldı. Biz yine hastane gibi bir yerdeyiz galiba arkadaşlar. Böyle değişik bir yer. Burada dolap devrilmiş. Şu analoğa basamıyorum ki abi. Ne biçim bir analog. Burada arkadaşlar değişik bir şey var. Yani vücudumuzun göt bölümü, gö- arkamız yani. Değişik bir yer. Burada yata, yatırıyorlar burada yani. Doktorlar burada yatırıp bize narkozu verip sonra neler yaptığını bilmiyoruz. Yani doktorlara güvenmiyorum hocam. Tecavüz ediyorlar bence. Sağlıkçı diye güveniyoruz da yani çok da güvenmeyelim. Arkadaşlar buradan böyle gidiyoruz. Aha şu kapıyı tıklayın diyor. Tıklayalım abi. Kapı kilitliymiş. An ne yazıyor arkadaşlar şurada? Anahtar bul yazıyor. Tamam. Oldu canım. Hemen emri verdim bana. Hemen ben de hemen anahtarı bulayım arkadaşlar. Bura açıldı arkadaşlar. Aha, anahtar burada parlıyor. Bu ne la böyle? Bu nasıl bir anahtar parlama şeyi? Vallahi anlamadım ki. Bura açılıyor mu la? Yok, açılmıyor böyle. Değişik küçük bir oyun gibi. Arkadaşlar ananı sikim, bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir tip, tövbe tövbe. Anahtarı buraya takmalısın diyor. Taktık arkadaşlar, yüklendi. Müzik çalıyor. Aha şimdi ayvayı yedik. Bura açılıyor mu arkadaşlar? Açılmıyor. Şura açılıyor mu? Açılmıyor. Ne oluyor lan? Oğlum, arkadaşlar kadın çıktı. Bu ne lan? Etrafta ne oluyor? Şunlara bakın. Kadın bizi atlamasın abi. Arkadaşlar şuradaki şeylere bakın, yazılara mazılara. Ne yazıyor? I'm here bir şey yazıyor. Ana Ne oldu oğlum? Ödüm bokuma karıştı. Bura açılıyor herhalde arkadaşlar. Artık açılmıyor lan burası. Anahtar buradaymış. Kadın bir anda şey oldu. Tekerlekli sandalyeye döndü amına koyayım. Gerçekten çok mantıklı. Buradan girdik arkadaşlar. Nereye çıktık biz? Aha kapı çalıyor. Şuranın altına saklanmamız gerekiyor. Oğlum bu ne amınım? Çek lan şunu. Arkadaşlar geldi. Saklandık yatağın altına. Ne oluyor lan? Yine mi o kadın? Aha oyun arkadaşlar baksanıza yine bu ibne. Bu ne abi ya? Tokadı koy şuna de.
Senin ta ananı avradını sike.
Ananı bacını de. Göm kafayı. Görsün kimin kral olduğunu abi. Bu kim? Ama başta adam öldürdü yani, o da ver. Bakın arkadaşlar burada gidiyor. Bizi görecek mi acaba? Ayakkabısına bir bakın amınım. kırk beş giyen bayanlardan hoşlanmıyorum. Kusura bakmayın yani. kırk beş giyiyor oğlum kadın. Kadının ayağı benim ayağımdan büyük. Aha çıkalım diyor arkadaşlar. Çıktık. Burada bir şeyler yazıyor. Yine arkadaşlar kanlı ayak izlerine bakın. Gitmiş böyle. Ne yazıyor burada? İşte zor bir akşam çıktı. Sizi yönetmeniniz bir düşündüğü tarafından felaketler meydana geldi. Hastanede görevler gönderildi. Doktorlar, hastalıklar, tanıdıklar, kayıtlar hastanenin farklı bölgelerinde dağıtılmış olarak neler yapacağını öğrenmeniz gerek. Bir şeyler bir şeyler diyor arkadaşlar. sekiz tane kağıt bulmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Görüyorum arkadaşlar burada not not yazıyor. Burada onları, onları okuyabilirsiniz siz. Değişik şeyler hocam yani. Gözüm arkadaşlar böyle gitmiş kadın. Böyle gösteriyor. Bura kilitliymiş. Çok güzel. Burada kilitli o zaman. Şuraya bir gidelim. Ha bura açıldı, kilitli burası. Burada arkadaşlar gelince yatağın altına saklanacağız o zaman. Baksanıza yatağın altına şeyine şuraya girmemiz gerekiyor. Oyun bir acayip abi. Burada da arkadaşlar bir şey yazıyor. Ben bunu edit sırasında okurum. Siz buraları okumak isterseniz videoyu durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Buradan böyle gidelim bakalım. Abi bu ne lan böyle? Ne oluyor? Biri bağırıyor. Oğlum birini bağırttırıyorlar. Vallahi bizi yatıracaklar abi. Vallahi yatıracaklar. Çözemedim abi yani. Burada açıldı, çok güzel. Şöyle gidelim bakalım. Burada bir şey var mı? Ha burada da kağıt var arkadaşlar. Üçüncü kağıdı da buldum. Baksanıza arkadaşlar çok fazla yazıyor. Ben bunu okuyana kadar video yani yüz saat yani yüz dakika olur. O yüzden okuyamam. Edit sırasında okurum zaten abi. Benlik kaçmıyor. Siz de durdurup okuyabilirsiniz dediğim gibi hocacığım. Şurada bakın burada yatağın altına yine girebiliyor. Şurada bir yine bir şey varmış. O ne? Anahtar bulduk. Ha ne oluyor? Geliyor mu? Arkadaşlar kadın geçiyor. Bakın kadın geçti gidiyor. Ne oluyor lan? Oyun oynamama izin vermiyor. Bura açıldı arkadaşlar. Koridor gibi bir yere geldik. Aa şifre istiyor abi burası. Ne bileyim ben şifre ne? Vallahi ne bileyim. Ses yaptık gelmesin.
Kadını görürsek saklanacağız herhalde arkadaşlar. Ha, kadın burada. Ha, kadın burada, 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 burada. Koş, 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 koş. Gir abi. Girdim arkadaşlar. Girdiğim anda iş bitti. Bir daha asla göremedi beni. Haha, çok komik. Gidelim arkadaşlar şuradan bakayım nereye kayboldu lan o. Vallahi kayboldu hocam. Burada mı bekliyor? Ananı sikim. Oğlum ne oluyor? Oğlum takıldım kaldım lan. Oğlum nerede, nasıl geçtim ben, kaçtım bundan? Arkadaşlar bu koşmayı bilmiyor ki, baksanıza. Ha, bura kilitliymiş ya, takıldım. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. Yatağın altına girdim. Yine girdim, yine kayboldum. Abi çok değişik bir oyunmuş arkadaşlar, bu ne ya? Gitti mi bu şimdi? Gitti herhalde. Ha, anahtar burayı açıyormuş arkadaşlar. Bakın buraya girmiş. Burada bir şey buldum. Bu ne abi? Kol gibi bir şey buldum. Ben de anlamadım bunun ne olduğunu. Kitap bir şey, defter mefter yok mu abi? Defter buldum arkadaşlar. Dördüncü defter. Bakın burada yine bir şeyler yazıyor. Kaldı dört, dört defter. Bakalım ne olacak. Burada var mı? Ha, burada şalter var arkadaşlar. Aa, kırdın oğlum, kırdın. Çok ses yaptın lan.
Al kırdım kırdım. Al.
Buraya taktım arkadaşlar. Bunu da açtım. Ne oldu gerçekten bilmiyorum. Aa, yazı yazdı. yetmiş bir seksen dört. yetmiş bir seksen dört arkadaşlar. Unutmayalım. Burada bir şey vardı. yetmiş bir seksen dört. Unutmayıp oraya girmem lazım. Şurada bir yerdeydi o klişe yeri. Ananı sikeyim. Kadın yine burada abi. Bu kadın nereden gidecek ya? Bu kadın ne ara gidecek? Git abi. Git abi hadi. <laughs> Hadi git ya, bu ne abi? Oğlum nerede bu ya? Ama kadın burada bekliyormuş oğlum. Kaybol lan buradan. Şu tarafa git hadi, şu tarafa git. Gidiyor arkadaşlar. Abi benim kilit şeyi orada ama. Defolup gitmen lazım. Defol abi, defol defol defol, hadi git git git. Duvarın içinden geçti lan kadın. Ha, kadın orada. Burada anahtar istiyor. Anahtarımız yok. Tam bu kadından kaçarız abi, sıkıntı yok. Burası da açılmıyor abi. Neredeydi o kilit yeri ya? Şurada mıydı? Vallahi çözemedim. Neredeydi abi o kilit yeri? yetmiş bir seksen dörttü değil mi arkadaşlar? Tamam açtım. Koş abi koş. Geliyor mu la? Oha, geliyor gerçekten. Kaç abi şundan ya. Bura açıldı açılmadı. Yoksa ben yaraydım derken ne biçim bir yer lan burası? Gelecek abi, yakalayacak beni ya. Yakaladı abi, bu ne ya? Bu nasıl bir oyun abi? Puanının amına ya. Nasıl kaçacağım abi ben bundan? Evet arkadaşlar, Nurse Horror adındaki değişik korku oyunumuz böyleydi. Böyle oyunların videoların devamı için arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Böyle değişik korku oyunları gelebilir arkadaşlar. Böyle küçük değişik yani. Bu video güzel bir like gelirse bu oyunu bitirmeye çalışırım. Yani tek hak varmış. Ben iki üç hakkımız var zannediyordum ama başa attı. Yani bir daha oralara gelip yani kaç dakika uğraşacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Devamı için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Is burning, I got worms in my brain's gonna bleach my eyebrows, change my name.